Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. İmanın kıymetini anlattığımız sohbetlerimizde hep böyle mümin, kafir, münafık, mürtet gibi sözler geçiyor. İsterseniz bunları Kur'an-ı Kerim'i esas alarak şöyle derli toplu bir tarife gidelim. Soru şu: İman bakımından insanlar kaç kısma ayrılır? Bunun cevabı değerli kardeşlerim, iman bakımından insanlar üç kısma ayrılır. Mümin, kafir, münafık. Bunun ötesinde mürtet gibi, fasık gibi, facir gibi bir kısım tanımlar var da onlar bu üçün içerisinde olduğu için şimdi zikretmeyeceğiz, belki biraz sonra ederiz. Demek ki değerli kardeşlerim, iman bakımından insanlar üç kısma ayrılır. Bir, mümin; iki, kafir; üç, münafık. <coughs> Biz Kur'an-ı Kerim'i açtığımız zaman önce karşımıza Kur'an'ın bir özeti sayılan Fatiha suresi çıkar. Kur'an'ı onunla açtığı için Fatiha denmiş, yani fetheden açan. Sanki Kur'an-ı Kerim'in içerisinde neler varsa onları kapsar bir manası var. Çok derindir. O yüzden namazımızın her rekatında bunu okuruz. Sonra değerli kardeşlerim, ikinci sure Bakara suresidir. Bakara suresinin hemen başındaki ayetler bize mümin kim, kafir kim, münafık kim, onları güzelce anlatır. Gelin isterseniz oradan okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Değerli kardeşlerim, bu Kur'an-ı Kerim'in 29 suresinin başında böyle kesik kesik harfler var. Bunlara huruf-u mukatta'a denilir. Manası da kesik kesik harfler demektir. Allah Celle Celaluhu'ya aittir manası der, ona havale ederiz. <coughs> Yani bunlar müteşabih ayetlerdir. <coughs> Manasını kesin olarak bilemeyiz. Bazı yakıştırmalar, teviller var. O başka bir konu. Zaman zaman tefsir derslerimizde onları açıkladık da şimdi olduğu gibi bırakalım.
Zalikel kitap, işte o kitap. Araplar uzakta olan bir şeye o demek, yani saygı ifadesi olduğu için o demiş. Ama bizim Türkçemizde bu böyle bir saygı ifade etmediği için genellikle bu kitap deriz. Yakınımızda, önümüzde duran daha bir değer ve saygıyı bu ifade ediyor. Yoksa zalike Arapçada uzağı gösteren bir işaret ismidir. Zalikel kitap, o kitap. Bizim Türkçemizde genellikle bu kitap deriz. Yani Kur'an-ı Kerim la raybe fihi, içerisinde asla şek, şüphe, tereddüt, zan yoktur. Yani bir yandan Allah'tan geldiğine şek, şüphe, tereddüt yok. Bir yandan da hak olduğuna şek, şüphe yok. Hakikattir. Her emrinde bin bir hikmeti vardır. Bu kitap evet hüden bir hidayettir. Yani yol göstericidir. Bir kılavuzdur. Kim için? Lil muttakin, muttakiler için. Muttaki kim? Takva sahibi. Takva ne demek? Cenab-ı Allah'tan saygı ve sevgiyle haşyet ederek emirlerini yerine getirip yasaklarından kaçınmak, ahlaklı ve faziletli olmak, böyle olmasaydı kendisini çarpacak olan ilahi azaptan korunmuş bulunmaktır. Muttaki, yani kamil bir mümin demektir. Daha evvelki derslerimizde imanın Hz. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri tarafından İslam dini adına Allah Celle Celaluhu'dan alıp getirdiği bütün haberlere iman etmek demiştik. Muttakiler bu imana ikrarı da katmış, ameli de katmış, güzel ahlakı da katmışlardır. Allah Müslümanların muttaki olmasını istiyor. Hedef muttaki olmaktır. Hatta muttakilere önder olmaktır. Sohbet uzamasın diye o ayetleri okumuyorum. Kimdir bu muttakiler? Ellezine. Onlar öyle insanlardır ki yu'minune, iman ederler bil gaybi, gaybe. Gayb demek değerli kardeşlerim, gözümüzün önünde olmayan demektir. <coughs> Gözümüzün önündeki olanlar şahit olduğumuz, müşahede ettiğimiz işlerdir ama bu duvarın arkasında evimizin içi bile olsa neler oluyor şu anda bilmiyoruz. Çünkü duvar görmemize engel oluyor. Şu karşımdaki dağın arkasında neler oluyor? Görmüyorum, bilmiyorum. Evet, bir şeyler oluyordur ama ne oluyor bilmiyorum. Neden? Gayiptir. Amerika'da bir kıta var ama ben gidip görmedim. Filmlerde, kitaplarda yazılıyor, gösteriliyor ama Gayiptir bizim için. İman ediyoruz. Neden? O kadar çok insan vardır diyor ki artık tevatür derecesinde bu mütevatir bir haber oluyor. Tıpkı bunun gibi. Allah vardır. Evet, Allah gayiptir, gözümle görmüyorum ama Allah'ın varlığını, birliğini, gücünü, kudretini gösteren şöyle penceremden baktığım zaman karşımda Ahır Dağı var. Yemyeşil bir orman var. Envai çeşit bağlar var. Bağın içerisinde değişik meyve ağaçları var. Kirazı var, inciri var, zeytini var. Bütün bunların mevsimi geldiği zaman kıştan sonra yeniden canlanması ve her sene bize meyvelerini vermesi, bu dağlar, daha yukarıya baktığımız zaman bu gökyüzü, bu güneş, bu ay, bu yıldızlar, bu gezegenler, bu galaksiler, kim yarattı bunları? Tefekkür ettiğiniz zaman Cenab-ı Allah'ın varlığı gözle görüyormuş gibi açık seçik oluyor. Allah öyle buyuruyor. Öldükten sonra tekrar dirilecek, hesap vereceksiniz diyor. Bu bizim için gayiptir. Görmemişiz, gitmemişiz oraya. Ama iman ediyoruz. Allah melek var diyor, cin var diyor. Hz. Muhammed'den önce peygamberlerden bahsediyor. Hz. İbrahim, Hz. Nuh, Hz. Musa, Hz. İsa. Biz bunlara iman ediyoruz. Bunlar bizim için yerine göre gayiptir yani. Demek ki müminin en büyük özelliği görmediği halde görüyormuş gibi Allah'a, ahirete ve Allah'ın haber verdiklerine iman eder. Ve yukimuna, tam kılarlar, hakkını vererek kılarlar, huşu ile kılarlar. Neyi? As-salata, namazlarını. Daha ve mimma razaknahum, bizim kendilerine verdiklerimiz rızıklardan yunfikun, infak ederler. Yani kardeşlerine gerek ikram gerek tasadduk, sadaka olarak verirler. Muttaki müminler böyledir. Gaybe iman eder. Sonra en büyük esas Allah'a iman. Dinde ikinci büyük esas namaz kılmak. Üçüncü büyük esas da zekat vermektir. Müslümanım deyip de namaz kılmayan, zekat vermeyenlerin kulakları çınlasın. En büyük emir Allah'a iman, ahirete iman, İslam'a iman, sonra namaz kılmaktır. Namazsız Müslümanlıkta hayır yoktur.
Dahası vellezine, o muttakiler öyle insanlardır ki yu'minune bima unzile ileyke, sana inzal edilen yani indirilene iman ederler. Yani Kur'an-ı Kerim'e ve ma unzile min kablik, senden önce inzal edilen yani indirilenlere de iman ederler. İncil'e, Tevrat'a, Zebur'a, Suhuflara. Ve onlar bil ahireti, ahirete de hum yuqinun, kesinlikle iman ederler. Öldükten sonra dirilmeye. İşte muttaki müminler bunlardır. Ulaike ala huden min rabbihim. Bunlar Rablerinden bir hidayet üzeredirler. Ve ulaike humul muflihun. Ve kurtulmuş olanlar, kurtuluşa erenler de ancak bunlardır. Buraya kadar ilk 5 ayet müminleri anlattı Bakara suresinden. 2 ayette kafirleri anlatıyor. Bismillah. İnnellezîne keferu, hiç şüphesiz ki o küfredenler. Sevaun aleyhim, eşittir onlara. E enzertehum, inzar etsen, sakındırsan, emlem tunzirhum, ya da sakındırmasın. Sen dini anlatıyorsun, kabul etmiyorlar. Anlatıyorsun, kabul etmiyorlar. Bunların bir kısmı kesinlikle kabul etmeyecek. Neden? Allah'ın verdiği aklı kullanmıyorlar. Kabiliyetleri kullanmıyorlar. İyi niyetli değiller. Elbette ki birçok kafir Müslüman olacak ama bunlar kibirli ve inatçıdırlar. La yu'min. Bunlar iman etmeyecekler. Ebu Cehil misali, Ebu Leheb misali. Bunlar Hz. Muhammed'in hak olduğunu bildikleri halde bile bile iman etmediler. Hatamallahu, Allah Celle Celaluhu mühürlemiştir. Ala kulubihim, kalplerini. Girmiyor içeri iman. İçeriden de dışarı küfür çıkamıyor. Ve ala sem'ihim, kulaklarında işittikleri sözden bir fayda görmüyorlar. Ve ala absarihim, gözlerinin üzerinde de vardır gışavetin, bir perde. Hakikati görmüyorlar. Ve lehum, onlar için vardır azabun azim, azim yani çok büyük bir azap vardır. Buradan sonra 13 ayet münafıkları anlatıyor. 5 ayet Müslümanları, muttakileri, 2 ayet kafirleri, 13 ayet münafıkları. Neden? Bunları öğrenmek çok önemli de ondan.
Ama bizim vaktimiz yok. İlk iki ayet okuyalım. Ve minen nas, insanlardan bir grup daha var. Mümin, kafir, bir grup daha münafık. Men öyle insanlardır ki bunlar, yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe amennâ diyorlar. İman ettik diyorlar. Ve mâ hum bi müminin. Aslında iman etmemişler. Yalan söylüyorlar. Niye? Yuhadi'un. Aldatmaya çalışıyor bunlar. Kimi? Allah'ı Allah aldatmaya çalışıyor. Vay sersemler vay. Vay dangalak ahmaklar vay vay vay. Allah'ı aldatacaklar. Sivri zekalıları. Vellezine amenu, iman edenleri aldatmaya çalışıyorlar. Ve mâ yahdaûne, halbuki bunlar aldatamazlar. İlla enfusahum, ancak kendilerini aldatırlar. Ve mâ yeş'urûn, işin şuurunda da değil, farkında, bilincinde değiller. Tam bir ahmaklık yani. Fî kulûbihim maraz. Neden? Çünkü kalplerinde maraz var. Hastalık, manevi bir hastalık. Fezâdehumullahu marada. Allah Celle Celaluhu onların hastalıklarını artırmıştır. Ve lehum azabun elim. Onlara elim, acı, can yakıcı bir azap vardır. Niye? Bimâ kânû yekzibûn. Yalancılıklarından dolayıdır. İnanmadıkları halde Müslümanmış gibi görünüyorlar. Ve de değerli kardeşlerim, aşağıya doğru ayetler başka ayıplarını ve günahlarını da ortaya döküyor. Bundan dolayı. Yani bunlar yeryüzünde fitne fesat çıkarırlar. Yapmayın derse, yo biz ıslah ediyoruz derler kendilerine göre. Ama Müslümanların aleyhinde kafirlere bilgi verirler. Müslümanların yanından çıkınca koşa koşa onların yanına giderler. Onlara da biz Müslümanların yanında öyle görünüyoruz ama bakmayın diyorlar. Biz o ahmaklarla alay ediyoruz. Aslında biz sizinle beraberiz derler. Ve istihza ettikleri Müslümanların böyle gizli işlerini o kafirlere haber verirler. Müslümanların mağlup olması, yok olması için birlikte plan program yapar, harekete geçerler. Daha başka günahları da vardır. Bizim bilinç serisinde münafık bilinci diye bir sohbetimiz var. Onu da dinlemenizi tavsiye ederim değerli kardeşler. Netice itibariyle insanlar iman bakımından üç kısımdır dedik. Mümin, kafir, münafık.
Allah Celle Celaluhu bizim de nesillerimiz de kıyamete kadar imanımızı muhafaza eylesin. Bizi güzel bir mümin, takvalı bir mümin olarak yaşatsın ve ahirete de yüz akıyla götürsün inşallah. Değerli kardeşlerim, hoşça kalın ve selam.